Kardeşlerim, maç anında sesli yorumlarla hepimiz alayımız SPORTZ uygulamasındayız. Mourinho'nun 11'i doğru mu? Oyuncu değişiklikleri ne alemde? Hepsini konuşacağız. Hard space bölgeleri mi? Transition geçişleri mi? Touchdown dokunuşları mı? Ne menem şey varsa hepsini konuşacağız. Ahmet Çakar, Serdar Ali, Metin Tekin ve bütün Vole ve Neospor yorumcularıyla birlikte çayını al, Sports'u aç, maçları bizimle izle. İndir indir, hemen indir. Bitmedi mi ya? <laughs>
Galatasaray maçında da iki tane pozisyon var. Çok konuşulan. Biri Galatasaray'ın attığı gol. Bir offside tartışması var.
Gol abi o pozisyon.
Şuraya bağlayacağım çünkü. Bir de Davinson Sanchez'in eline çarpan bir top var ceza sahasında. Kolu açık şekilde.
O pozisyonda penaltı.
Şöyle, sonuçta bu da yoruma açık pozisyon.
Ama sadece
İkisi de, yani Galatasaray maçındaki pozisyonlar da tamamen yoruma açık.
açık.
Hayır, Galatasaray'daki pozisyonlar daha fazla bu yorum var. Yani Fenerbahçe'nin mesela penaltı değil diyen çok az.
Kimine göre <clears throat> aktif alanda diyebilirsin, kaleciyi yanıltıyor diyebilirsin Galatasaray'ın attığı golde diyen de var.
Evet.
Demeyen de var. Hakemler içinde de var yani.
Var bak sadece o değil abi.
Sadece kamuoyunda değil. İşte Davinson'un pozisyonuna kural diyor ki takım arkadaşından geliyorsa ve hatta uzaklaştırma durumu varsa pozisyonun içinde zaten verme diyor kural. Ama
Ki
Ama sekiyor.
kol bunda çok fazlasıyla açık vesaire.
çok açık olmamalı falan filan.
Ama burada bilinçli uzaklaştırma ile sekme arasında da fark var. Yani kuralların detaylarıyla alakalı ciddi tanımlamalarda da sıkıntı var.
Neyse yani
Evet.
sonuçta şöyle bir şey var. Şuraya bağlayacağım yani. Sizin oynadığınız maçta da lehinize iki tane yorum, lehinize yorum yapmış hakem.
Hata yapılıyor. Zaten şöyle oluyor. Maçı izledikten sonra bana çünkü Galatasaraylı arkadaşlar zaman zaman yazıyor. Atıyorum Erman Toroğlu böyle söyledi diyor, tamam mı? Galatasaray için haklıydı diyor. Tamam. Galatasaray penaltısı doğruydu diyor mesela o hafta. Ertesi hafta Galatasaray aleyhine bir şey söyleyince bakıyorum yok Erman Toroğlu yok yani. Kale alınmıyor. Arkadaş seçersiniz birisini. Çünkü benim fikrim, senin fikrin, onların fikri hiçbir önemi yok. Sonuçta hiçbirimiz hakemlik yapmadık. Bana göre penaltıdır, başkasına göre biz kuralları da o kadar iyi takip ettiğimizi düşünmüyorum. Seçersiniz bir tane hakem yorumcusu, güvendiğiniz, inandığınız. Dersiniz ki bu adam bence dürüst. Bu adamın ben yorumlarını dikkate alacağım. Onun üzerinden dersiniz ki ya bu ne söylüyorsa ben okeyim. Mesela benim var öyle. Şimdi isim vermeyeyim. Kimseye de reklam yapmak zorunda değilim. Ben ne derse benim Galatasaraylı arkadaşlarım gönderiyor. Bak şu hoca şöyle söylemiş diyor. Tamam okey diyorum. Doğrudur, haklıdır. Ben daha iyi bilmiyorum diyorum. Ama nihayetinde şimdi Galatasaray pozisyonlarına Sorescu'nun da kırmızı kart abi. Gidip ayağına basıyor adamın. Şalay'ın ayağına basıyor. Basmayacaksın abi. Niye basıyorsun ki? Maç içinde Galatasaray'la Futbol severler, Galatasaray taraftarı maç içinde kendi lehine olan pozisyonları da tartışıyor mu? Demek ki Kadir Sağlam kötü maç yönetmiş. Tamam abi, Türk hakem olmasın. Yabancı hakem olsun. Ben buradaki riyakarlığa karşıyım. Ya arkadaş sen şikayet ediyorsun. Diyorsun ki benim maçımda benim aleyhime hatalar yapıldı. Benim aleyhime yapıldı diyor. Haklısın. Sorescu kırmızı kart görmeli. Kadir Sağlam kötü hakem. Kaç tane söyleyeceğim. Hepsi kötü hakem ama iyi hakem yok maalesef. E gitsin. Yabancı hakem gelsin.
O zaman bu çağrıya kulak ver diyorsun.
Evet abi, yani sen hem eleştirip hem de sakın dokunmayın diyemezsin ki. Yani burada sana o zaman niye inanayım ki sana ben? Senin adalet istediğine, ayrıcalık istemediğine. Hem hakeme dokunma diyorsun. Teknik direktörün açıklama yapıyor, yöneticinin açıklama yapıyor. Zaten maç sonu İbrahim Bey'in açıklamaları genellikle çok... Ya maç sonu bir yöneticinin televizyona bağlanıp izlemediği pozisyonla ilgili açıklama yapması kadar komik bir durum olabilir mi ya? İbrahim Hatipoğlu diyor ki direkt kırmızı kart görüldü o zaman diyor Ghezzal'in pozisyonunda.
Özgür de diyor ki gördü zaten diyor.
Özgür de diyor ki direkt kırmızı kart gördü zaten diyor.
Ha diyor zaten.
Ha, Özgür de bildiğim için
<laughs>
<laughs>
muhtemelen hani ya keşke bana denk gelmeseydi demiştir.
Evet, tabii.
Ama baba izlemedi.
Ama onu da söylemek zorunda orada yani.
Tabii canım.
Ne yapacak?
İzlemediğim maç için sen niye bağlanıyorsun? Başkan sana şey mi diyor? İbrahim bağlan diyor. Sen de bakıyorsun, aa kırmızı kart görmüş. Maçkolik'te çünkü iki sarı karttan kırmızı kart ötüyor. Maçkolik'ten bakıyorsun iki sarı. O zaman direkt izlememişsin baba sen maçı. İzlemediğin maç hiç utanman yok bir de ya. Ben olsam utanırım İbrahim Bey'in yerinde. Ya şimdi ben buraya Mimovic mesela Fenerbahçe'ye geldi değil mi? Ben izlemedim abi adamı. Adama şey diyemem mesela. Abi hücum anlamında çok okuyorsun ya şimdi. <laughs> Hücum anlamında çok iyi. Bek şöyle yap. İzlemedim abi. Ben en az 5-6 maçını izleyeyim.
Bir izin aynen. Bir şey söyleyeyim.
Ondan sonra fikrim oluşur. Jayden Oosterwolde çok izlediğim Parma'yı çünkü ben her gün Serie B izleyen bir adam değilim. İzlediğim bir oyuncu değildi. İzleyeyim, fikrimi belirtirim. Bak, izlediğim oyuncuyla da net konuşurum. İbrahim Bey izlemediğim maçla ilgili net konuşuyor ya. Bir de açıp isyan ediyor.
Evet.
Ya biraz utanma olsa, bak utanma duygusuyla ilgili biraz utanma olsa çıkar dersin ki ya kusura bakmayın o zaman ben yanlış biliyormuşum dersin.
Yanlış yönlendiriyorlar demek ki abi.
Rizespor Başkanı ne diyor? Ghezzal öyle bir şey demedi diyor. Yalan diyor. O da onu da gördünüz mü? Hani Ghezzal küfür ettiğini
Ya
Onun da haberi yok.
açıklıyor. Yok diyor öyle bir şey diyor. Yalan onlar diyor ya.
yok yalan görmedik.
<laughs> Allah'tan bak eğer sadece röportaj olmasaydı o da olacaktı.
Fake hesaba eklenmiş. Hesaba eklenmiş.
Hesaba eklenmiş derlerdi. Bir de röportaj vermiş ya Allah'tan.
Ya
Tabii konuşmuş ya.
TV'ye vermiş değil mi röportajı?
TV konuşmuş.
Evet.
Herhalde çıkarken Mixon'da konuşmuş diye biliyorum.
Orada Evet
abi adam için
Ghezzal.
izledim ben röportajı zaten.
bak çünkü adam için normal. Şimdi o kelime şimdi burada söylemeyeyim.
Aynen.
Ama o da kaç senedir Türkiye'de oynuyor. Onun da onu bilmesi lazım canım.
Doğru bak. Stupid foul, stupid foul kelimesine, cümlesine kırmızı kart ile kırmızı kart çıkıyorsa fuck off'a da
Türkiye'de.
Oraya çıkar normalde.
çıkar abi.
Tabii tabii.
Çıkar yani. Çıkmama şansı yok yani.
Türkiye'de çıkıyor canım.
Bu bir küfür değil. Yürü git demek yani aşağı yukarı.
Aha.
Tabii.
İngilizce
Hele ki Premier Lig'de oynamış oyuncular için tamamen yani. Ghezzal da oynadı orada.
Hiç yani küfürle alakası yok ama bu daha önce de
Ama Ghezzal kaç senedir Türkiye'de abi.
Ya evet.
çıktı.
Evet. Çok çok her sene olan muhabbet.
Daha önce de verildi.
Bir de
O zaman bunu abi federasyon diyecek ki hakemlerle alakalı. Biz hakemlere bu kelimenin, bu cümlenin kırmızı kart olacağını söyledik. Bundan sonra kim kullanırsa kırmızı kart. Çünkü var abi. Yani başka örnekle verilmeyen örnekleri de var. Bunu Fenerbahçe'si,
Galatasaray'da
Tabii o zaman dediğin gibi işte sezon başı gidiyorlar ya tesislere hakemler yani ya da
Galatasaray'ı. Evet abi söyleyeceksin yani. Kulüplere de söyleyeceksin, oyunculara da söyleyeceksin.
tabii.
Şimdi oyuncular bilmiyorum bazı kulüpler yapıyor, hepsi yapıyor mu bilmiyorum ama abi olabilir yani.
Çünkü gayri ihtiyari söylemiş olabilir Ghezzal bu arada. Yani adamın alışkanlığı olabilir ya.
Adam bir de bak adam sakatlanmış mı? Buna hemfikiriz değil mi? Bileğine darbe almış. Ayakkabısı yırtılmış bileğine. Adam sakatlanmış. Çıkarken hakem zorluyor. Bu biraz şeye benziyor. Joao Pedro'nun neredeyse ayağı kırılmışken Atilla Karaoğlan'ın hadi kalk kalk.
Kalk diyor diyor.
Ya herif sezonu kapatmış sen orada kalk kalk diyorsun.
<laughs> Kalk diyorsun.
Ya bu adam hala hakemlik yapıyor ya. Kafa attı bence yeterli şiddette değil diyordu. Neyse. Şimdi sen adamı sinirlendirmişsin. Zaten 10 kişi mücadele ediyor. Hani burnundan soluyor. Fenerbahçe'ye karşı oynuyorsun bir de. Yani mümkün olduğu kadar abi zaman çalmak bu işin içinde var mı? Var. Hani Pendik Spor gibi abartmayacaksan yap. Hiç sıkıntı değil. Bunu Fener'de Galatasaray'da yapıyor. Ama sen adama sakatlanmış kalk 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 hadi çık diyorsun. O adam orada o reaksiyonu verebilir.
Ya bir şey söyleyeceğim abi. Saat kronometre senin elinde.
Kendince küfür olmayan bir reaksiyonu verebilir.
Eklersin abicim yani maç sonunda.
Zaten ekledi.
<laughs> Hayır yani eklersin zaten yani.
<laughs> Abi bak.
Adamı sakat adamı zorlamanın bir manası yok ki.
Ya şöyle bir sıkıntı var.
Bırak çıksın.
Standart yok. Şimdi bunu Fenerbahçeli bir oyuncu yapsaydı eminim o reaksiyonu Fenerbahçe stadında veremezdi o oyuncu.
Veremez tabii. Daha veremez.
Kırmızı kartı da veremezdi. Tamam mı? Galatasaraylı yapsa Galatasaraylı'yı da veremezdi.
ha bize verdi abi geçen sene. Derbiden önce Fred'e verdi işte.
Abi bak derbiden önce Fred'e Kayseri deplasmanında bak Fenerbahçe stadında veremezdi diyorum.
Ha.
Kayseri deplasmanında Fred ki hani ben sordum hemen o anda çünkü yayında da söylemiştim. Stupid foul demiş. Evet vermemesi gerekiyor normal koşullarda. Stupid foul kırmızı kart değil.
Bir de aradaki fark şu. Yani arkası dönük. Şimdi şurada Ghezzal yüzüne bakarak söylüyor. Ötekisinde hakem gidiyor arkasından, yani o fark da var.
Çok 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 bence değil abi. Bak şöyle.
Nüans farkı var ya.
Fred orada kaşındı. Onu kabul edelim. Bence orada Mert Hakan da kaşındı. Yapmayacaksın.
Çok uzattılar değil mi?
Ben orada da söyledim. Bak ya evet
Çok uzatmışlardı.
Evet uzattılar.
yapmayacaksın abi. Yapmaman gerekiyor.
Fırsat vermeyeceksin bir de.
Bu hakemin standardını sana başkasına göre farklı olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ama sen de yapmaman gerekiyor. Çünkü eğer
Abi ama o habire frikik veriyordu hatırlıyorum. Şey değil mi?
hep şey evet, Kayserispor maçı.
Abi bir noktada abi, insan bunlarda.
Zorbaydı. Zorbay Küçük.
Zorbaydı. Nabızları yükseliyor yani. Ben o kadar yapmayacaksın evet ideali ama gerçek hayat öyle değil abi.
Ama sen dedin ya Ghezzal yıllardır burada. Bunun böyle. Abi Fred galiba sezonu 17 maçında 17 ya da 18.
Ya o anlık reaksiyon olabilir abi.
maçıydı. Baba artık öğrenmişsindir hakemlerin sana karşı alerjik olduğunu. O zaman ona göre davranacaksın. Anlatabiliyor muyum? Bak doğru demiyorum o kırmızı karta. Bence doğru değil abi. Stupid faul diyebilirsin.
Bence de değil.
De abi, aptalca bir faul çünkü. Gerçekten de aptalca bir fauldü.
Bence Ghezzal'ın dediğine de göstermemesi lazım.
De Ghezzal'ın dediğine de kırmızı kart göstermemen gerekiyor.
Onu Onu bence futbolcuların değil hakemlerin biliyor olması lazım.
İşte bu standart eksikliğinden dolayı evet bak şu var sıkıntı. Sen hakeme söyleyeceksin arkadaş bundan sonra bu cümle kırmızı kart. Tamam mı? Bu bir kural.
Ama zaten böyle değil mi? Şu anda benim bildiğim şu anda hala
Değil. Değil abi. Öyleyse o zaman maçların yarısında ben her gün görüyorum yani. Her maçta var.
Bak şöyle söyleyeyim sana.
idare ediyorlar bence.
Sorescu söyledi dün.
Kimdi tam hatırlayamadım. Bir Beşiktaşlı bir oyuncu 2-3 sezon önce benzer bir şekilde bir kırmızı kart gördü.
İşte idare etmiş orada. Bence atabilirdi.
Yalnız orada şöyle bir fark var.
Hatırlamıyorum.
Biri F.O diye bitiyor. Biri F.Y diye bitiyor.
Bak you küfür.
O farklı.
Aynen.
Diğeri küfür değil.
İşte bunu hakemin zaten öyle.
Sıkıntı burada var yani.
Bunu hakemin ayırt ediyor olması lazım.
Bir de abi küfür edeceksen baba yani Sorescu mesela. Yani Rumence et abi yani madem küfür etmek istiyorsan.
Çünkü hatırlıyorum o dönem
Mal mısın abi sen? <laughs> Ghezzal abi Arapça et ya.
çünkü Beşiktaş yönetimi isyan etmişti kırmızı karta. İşte bu çok kullanılan bir kelime ve olmuyor diye.
Gökhan Töre evet. Gökhan Töre.
Gökhan Töre miydi?
Evet.
Yok, yabancı bir oyuncuydu benim dediğim. Gökhan Töre değildi de. Gökhan Töre miydi? Olabilir. Sonra ortaya çıktı ki U ile biten şekliyle söylemiş hakeme.
Abi okey bak Arda Turan ne güzel yapıyordu değil mi La Liga'da?
Dolayısıyla
Gidiyordu. Hani kimse bir şey anlamıyordu abi.
Türkçe. <laughs>
Şimdi abi Raşit Ghezzal sen İngiliz misin baba ya? Cezayirli bir adamsın yani Fransa'da oynamışsın.
Aynen. Arapça ne istiyorsan söyle.
Arap ay söyle.
Kim ne alacak abi?
Rap Pakkan Arapça dil ve edebiyat mezunu değilse zaten oradan çıkma şansın yok.
Mesut Özil de yapıyordu.
Hani Portekizce edinmedim abi ya. Ben yıllarca Portekizce öğreniyorum ve çok da hani arkadaşım var az çok biliyorum küfürleri. Portekizce etmedim abi buradaki futbolcular ediyordu bak.
Tabii.
Küfür edilmesin. Birinci şeyimiz o değil mi? Edeceksen de biraz akıllı ol abi. Sen niye hakeme anlayabileceği dilde <laughs> ki çok da anlamıyorlar gördüğüm kadarıyla var konuşmalarına bakarken İngilizceleri de çok iyi değil ama niye abi böyle bir riske giriyorsun?
İngilizce.
Ya biraz zeka kullanacaksın ya. Diyeceksin ki yani İngiliz, Türkçe nasıl kullanmıyorsan İngilizce de kullanmayacaksın. Git abi başka dilde ne söyleyeceksen söyle hiç önemli değil. Ama şuna geliyorum. Bunu Fenerbahçeli bir oyuncuya çıkartamazdı. Bu standart eksikliğini ortadan kaldırmamız için yabancı hakem gelmesi gerekiyor. Bak söylüyorum Galatasaray'la aynı noktadayım. Kırmızı kart mı? Kırmızı kart. Daha önce verilmiş mi? Verilmiş. Bunların hepsini kenara koyuyorum. Sizinle hemfikirim kardeşlerim. Galatasaraylı arkadaşlarım, abilerim. Okey, hakem çok kötüydü. O zaman gönderelim. Ona da yoksunuz. Ne yapacağız abi? Çözüm öneri. Bir tane çözüm önerisi olsun. Galatasaray yönetimi çıksın desin ki biz hakemlerle bunu öneriyoruz. Yok abi o da yok.
Galatasaray bence sadece
Ben memnunum. 6 puan öndeyim. Her şey benim lehime gidiyor. Avrupa'da da Türk hakemler yönetsin.
5 büyüklükten gelsin diyor abi.
5 büyük ligden mi gelsin diyor.
Ya getir o zaman abi. Bak bu arada burada önemli bir nokta var. Onu da söyleyelim çünkü. Türkiye Futbol Federasyonu'nun VAR hakemiyle ilgili maliyeti sezon sonuna kadar yarım sezon 500 bin euro aşağı yukarı getirme maliyeti. Orta hakemden mi? Hakem ve yardımcılarıyla alakalı maliyet çok daha yükseliyor.
Tabii.
Eğer kulüplerin çoğunluğu öyle istiyor çünkü. Böyle bir isteği varsa bu parayı kulüpler ödeyecek. Federasyona bırakamazsın abi.
Dolayısıyla yani yayıncı kuruluştan alacağı paradan kesilecek yani.
Keseceksin ya da bir fon oluşturacaksın.
Tabii.
Ya da transfer, yabancı transferinde hatırlıyorsan bir fon oluşturulmuştu, sonra kulüplere itiraz etti. Yabancı hakem fonu oluşturacaksın.
Genç oyuncuları oynatma konusunda bir fon vardı.
Aynen öyle. O yüzden eğer kulüplerin bu konudaki hareketi samimi ise finansal boyutu da onlar yüklenecek. Çünkü federasyonun böyle bir parası yok. Ben sordum. Öyle bir imkanımız yok dediler.
Zaten o şekilde olmak zorunda yani.
Yani bence de. 5 sene abi.
Havuzda bir para toplanır. İşte yani maliyet kaç para?
5 sene yabancı hakem gelsin.
Ama işte o da Anadolu kulüpleri zaten yayın gelirleri çok düşük.
5 sene yabancı hakem gelsin.
Nasıl o parayı kesecekler de zaten maaşları zor ödüyor bütün Anadolu kulüpleri vesaire.
Abi total o zaman ayağına göre uzatacak yorganını. O zaman hakemden şikayet etmeyecek.
Ama işte o zaman da
Çaykur Rizespor hakemden şikayet etmeyecek. Kayserispor şikayet etmeyecek. Antep etmeyecek. Ya etmeyeceksin.
Antep etmiyor zaten canım. Rize etti.
Dün Antep başkanı biraz açıklama yaptı yani. Ya ikinci başkanı falan. Ben abi çok ben şey evet yani şey de yapmadı.
Ben sosyal medyada paylaşım görmedim yani.
bu arada Galatasaray tabii sarı kartları da temizledi. <laughs>
Kadir Sağlam Temizlik İşleri Şirketi <laughs> LTD.
Hafta içi zaten futbol kamuoyu konuşuyordu. Hakikaten de tam beklenen, konuşulan şey oldu. 4 tane oyuncu: Muslera, Abdülkerim, Torreira ve Barış Alper
Barış
Barış Alper.
Yılmaz.
Alper.
Yunus da eğer sakat olmasaydı o da görürdü.
Barış Alper Yılmaz sarı kart gördü ve lig sonuncusu Adana Demirspor karşısında cezalı duruma düştüler. Tabii burada şey tartışma konusu oldu. Şimdi bilinçli görülen kartlar işte ekstra cezaya tabi olabiliyor. İşte disiplin soruşturması açabilir federasyon vesaire. Daha önce bunu Vedat Muriç'te yaşamıştık. Şunun için bu konuyu açtım. Çağrı, sen o Vedat Muriç sürecinde Fenerbahçe Kulübü'nde görevliydim, medya sorumlusuydum.
Evet. <laughs> O günü iyi hatırlıyorum.
<laughs> Onu bir anlatırsan o süreçte neler yaşandı?
O
Sevinirim.
şöyleydi. Antep deplasmanıydı. Vedat da kart sınırındaydı. O zamanki sonradan değişti sanırım o. O zamanki kural şuydu. Tek sarı kart görürse işte bir dahaki lig maçında cezalı olacaktı.
Ligde cezalı oldu.
Ama kırmızı kart görürse, iki sarı karttan kırmızı kart görürse kupa maçında oynamıyordu.
Kupa maçında oynadı.
Bir sonraki maçta kupa maçıydı. Hafta içi kupa maçı vardı.
Kupa maçı tabii hafta içinde kupa maçı vardı. Bir sonraki şey öyle, talimat öyleydi. Bir sonraki maçta kupaya da lig ayrımı yapmıyordu. İlk sarı kartı gördü. İkinci sarı kartı da son dakikalarda bir hakemin bir kararına itiraz etti. Topa mı vurdu? Bir şey yaptı. Ondan ikinci sarı kartı gördü ve atıldı.
Faul yaptı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam böyle zıpladı zıpladı şöyle bir ayağını uzattı, bir şey oldu.
Yok topa vurdu.
Öyle mi?
İtiraz öyle hatırlıyorum ben. Karar verdi. O da itiraz, faul vermesine itiraz edip topa vurdu.
Diye hatırlıyorum. Neyse kırmızı kart gördü. Sonra zaten konuşuluyordu bu. Bu nasıl Galatasaray'ınkinden önce de bu konuda konuşuluyordu. Galatasaray kart sınırında Vedat falan filan. Tabii şu da var ama. Yani o kartı gördüğündeki skor kaç kaç olacak falan onlar da bilmiyor. O gün iki farklı öndeydi Fenerbahçe. Neyse sonra maç sonunda da şu var. Hala o talimat değişmediyse kırmızı kart gören oyuncu mix zone'da hiçbir yerde konuşamaz.
Konuşamaz.
Ondan sonra şimdi ben şunu da biliyorum. Fenerbahçe olunca pireyi deve yapacaklarını bildiğimden normalde para cezası falan kırmızı kart gören oyuncunun konuşması. Ama diyordum ki bunu bir şeyler eklerler sonuna şeye bağlarlar. Hani zaten bilerek gördün kırmızı kartı deyip bir de maç sonunda çünkü gazeteciler soracak ya niye gördün bilmem ne. Herhangi bir açıklama yapması zaten açıklama yani bilerek görmedim kardeşim falan dese bile açıklama yaptığı için o şey ihlal edilecek ya. O yüzden hiç konuşmaması lazım. Ben de özellikle bekledim onu. Onunla Vedat'ı bekledim çıkması için. Onunla gideceğim. Gazetecileri de engelleyeceğim. Devam et falan filan diye. <laughs> Mixon'da kolay. O sırada ismini vermeyeyim şimdi. Televizyoncu bir arkadaş Mixon'un da dışarı çıkmış. Vedat'a mikrofonu uzatmasıyla benim onun üzerine atlamam bir oldu. Hatta o anda <laughs> ne yapıyorsun falan filan diyor. Biz böyle bir tutuyorum onu falan. Neyse orada bir perdeleme yaptım. Vedat o sırada şeye bindi.
Geçti. Otobüse gitti.
Sonra uçağa bindim. Sonra telefon geliyor. Ya Vedat açıklama yapmış. Ya diyorum nasıl açıklama yapmış? Yani yapmadı işte ben yanındaydım falan. Meğerse o arkadaş benim ona söylediğimi şey diye kendisi söylemiş gibi konuşmuş. <laughs> Dedim ki Vedat dedim maçtan sonra konuşamaz.
Kim olduğunu tahmin edebildim mi?
Ondan sonra
3 aşağı 5 yukarı diyorsun.
<laughs> Vedat dedim maçtan sonra konuşamaz. O yüzden bunu soramazsın falan dedim. Bunu Vedat sanki maçtan sonra konuşamam biraz da etkilemiş. Ben bilerek görmedim falan filan diye bir şeyler de süslemişti sanırım hatırladığım kadarıyla. <laughs> Neyse ondan sonra ertesi gün Hıncal Uluç falan bir iki gün sonra Hıncal Uluç yazı tabii bu arada PFDK sevk edildi Vedat.
Tabii.
Evet.
Sevk edildi. Hıncal Uluç da yazı yazdı. Vedat zaten yani benim düşündüğümde yaptı Galatasaray medyası. Mixon'da konuştu falan diye. Bu zaten ihlaldir. Kırmızı kart gören oyuncu konuşamaz diye. Onun oradaki açıklamasını şey yaparak bir yazı yazdı.
Halbuki öyle bir açıklama yok.
Evet. Ama biz de şöyle yapmıştık. Vedat'la konuşup resmi siteden bir açıklama yapmıştık. Bir gün sonra falan.
Hı hı.
Orada da maçtan sonra konuşmadığı vurgusu da vardı sanırım.
Vardır.
Hatırladığım kadarıyla. O şekilde sonra da ceza almadığını öğrendiğimde de şeyden ilk ben aramıştım Vedat'ı.
Jose galiba ceza aldı ondan sadece ligde bildiğim kadarıyla. Sonra zaten talimat değişti. Bu Jose Mourinho videosu var ya Real Madrid'in başındayken.
Avrupa'da Real Madrid, evet, Real Madrid'deyken aldılar onlar.
O dönemdeyken teknik direktöre bu talimatı verdiği için ceza veriyorlar ama oyunculara vermiyorlar. Sergio Ramos mesela 2018'de alıyor.
Ramoslar ama. Ha. Hı hı.
Carvajal galiba 2016'da alıyor.
Hayır işte onlarda delil var hani Mourinho oradan görüntü var çünkü yani görün diyor, görün diyor yani hani.
Evet şimdi ama talimatı da değiştiriyorlar. Galiba Şampiyonlar Ligi maçıydı hatta.
Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi.
Talimatı da değiştiriyor. O dönemdeki şeyde şimdi 2 maç cezası var abi. Galatasaraylılar görsün görmesin. Bunu herkes yapıyor. Yapmaya da devam edecek. Bunu çünkü kanıtlamak çok zor.
Yani sadece Abdülkerim keş.
Abdülkerim'inki birazcık şüpheli çünkü atış...
Çünkü <laughs> gidiyorsun topa vurmadan geri geri gidiyorsun. Şimdi buna hani ben çağırsam veya başka birisi ya baba o zaman gittin madem zaman vursaydın topa.
Evet.
Yani akıllı olan orada topa vurmaktı.
Tabii.
Çünkü şey derdi gittim Muslera sakattı ben de topu vurdum. Evet biraz zaman geçirdik ama sarı
Ya da
Tabii.
kart gördüm.
Muslera'ya dersin ki ne yap? Vakit geçiriyorum abi, öndeyim.
Evet yani
Herkes yapıyor. Kime ne?
Abdülkerim'inki de biraz şey var, şüphe olabilir, evet.
bunda bir şüphe var. Her şeyi geçtim abi. Benim takıldığım nokta şey değil. Ya o verdi vermedi ceza alacak. Olabilir abi. Temizlenecekti belliydi.
Tabii tabii.
Bunu bütün haftada herkes... İddiada kim ne kadar kazandı ben onu merak ediyorum. Çünkü bu işin iddia boyutu var abi.
Doğru.
Var.
%100 emindik değil mi bunun olacağından? Herkes bas bas bağırdı. Kadir Sağlam da hiç şey hatta hani lehine faulde Torreira'ya sarı kart çıkarttı. Yani normalde Antepli oyuncunun görmesi gereken kartı Torreira'ya çıkarttı. Barış Alper'in kartı adamın ayağı kayıyor. Tam faul yapıyor da sarı kart değil. Hemen baktı ama Barış Alper hemen vermem lazım diye. İşte bu oyuncuların alacağını, kartları alacağını biliyorduk değil mi?
Tabii ben dün şey dedim ya işte Torreira'nın ne kadar maç içinde itiraz ettiğini hepimiz izliyoruz sezon başından beri.
Ya Trabzon maçının hakemi değil mi Kadir Sağlam?
Yani tabii.
O maçta göstermediği kartları bu maçta gösterdiği kartları gösterse aynı hakem değil dersin. 1.8'miş kart ortalaması Kadir Sağlam'ın.
Ya bir de şu var.
<laughs> Öyle miymiş?
Zaten konu
1.8 kart gösteriyormuş maç başına.
Galatasaraylı oyuncuların bu maça kadar bu kadar sınırda gelebilmeleri kartlarda.
Ya o hiç tartışmaya açık bir konu değil. Zaten bunu tartıştığında abi işte şey görüyorum mesela bizim oyuncularımız sert oynamıyor.
<laughs>
Yani bak saygı duyuyorum, zorlanırım ama yani kabul edemem bunu.
Ya onlar da neden öyle yapıyor?
Abi zaten sert oynanmıyor bir şey değil ki, açıklama değil ki yani bu futbolda bunlar var. Zamanlama hatası yapıyorsun, ayağına basıyorsun rakibin yanlışlıkla.
Var ya zaten.
Ya ben onu Galatasaraylıları da şöyle anlayabiliyorum.
Onlar yani yanlışlıkla görülen kartlar da çok fazlasıyla var futbolda yani.
Galatasaraylıları şöyle anlayabiliyorum. İnsanoğlu haksızlığa esasında içgüdüsel olarak, doğal olarak karşıdır. Ve hiç kimse de haksız kazanıyorum diyemez. Onlar da kendilerini öyle bir kandırıyor.
Ya bu şu arada şurada sıkıntı, şunu kabul etmek lazım.
Kendilerini kandırıyorlar açıkçası. Kendilerini kandırıyorlar.
Başakşehir maçını Barış Alper'in golleriyle çözdün. Sahada olmaması gerekiyordu. Bu maçta Ahmet Kutucu'nun golüyle çözdün. Sahada olmaması gerekiyordu.
Evet.
Ve bu çok bariz bir şekilde yani bu Fenerbahçelilerle alakalı değil. Hakem yorumcularının büyük çoğunluğunun bu oyuncuların atılması ya da cezalı duruma düşmesi gerektiren kartları görmesi gerektiğini söylediği için söylüyorum. Bunları gördükten sonra ya işte Adana Demirspor Fenerbahçe'de yapıyor, şu da yapıyor. Bu maçta da siz temizlemişsiniz. Olabilir abi, bu işin içinde zaman geçirme de var. Bilerek kart görme de var.
Ben bu temizlemeye takılmıyorum. Bu zamana kadar bu kadar kart görmemeleri ilginç.
Bunlara hiçbir sıkıntı yok. Ama bu listenin gelip de Adana Demirspor maçında temizlenmesi, bunu hepimiz biliyorduk.
Hayır. Ne kadar.
Yine söylüyorum ya, bahisten kim ne kadar kazandı çok merak ediyorum.
Tabii o çok enteresan.
Ben Kadir Sağlam olsam mesela belli ki araştırırım abi Kadir Sağlam'ı ya da çevresini araştırın abi belli. Yani çünkü burada bir sıkıntı var. Yani tak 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 göster, iki tanesi de haksız sarı kart. Torreira ile Barış Alper'in kartları kart değil. O yüzden ya burada bir araştırsan abi kim ne kadar kazanmış yurt içi yurt dışı.
Torreira'nınki değil tabii. Torreira orada.
Belli ortaya çıkar zaten.
Futbolu bitiriyorsunuz, öldürüyorsunuz. Kimin şampiyon olduğu da çok önemli değil artık bu saatten sonra. Ama düzgün bir futbol, düzgün, adil bir yönetim izlemek de hakkımız. O yüzden buradaki maliyeti kulüpler karşılasın, federasyona getirsin hakemleri, izleyelim. Sonunda Galatasaray mı şampiyon oldu? Alkışlayalım abi ya, Galatasaray şampiyon oldu diyelim yani.
Ya tabii biz hakem konuşmayalım. Biz nasıl programın ilk bölümünde Jose Mourinho'nun oyununu işte eleştirdik, nasıl daha iyi oynar vesaire. Onu konuşalım yani.
Abi Skriniar'ın, Carlos'un pozisyonlarına 2 dakika konuşabilip 20-25 dakika hakem konuşmak zorunda kalmayalım.
Sizin pozisyonlarınızı konuşmayalım.
Bu yapamadığımızdan değil. Ben saha içiyle ilgili saatlerce de konuştum. Hiç dert değil benim için. Çünkü çok maç izliyorum. Siz de öylesiniz. Ama saha dışı ile ilgili de konuşmak zorunda kalıyorsun.
Tabii.
Bırakma abi beni zorunda. Ben saha dışı ile ilgili konuşmuyorum. Çok daha iyi olur biliyor musun? Yorumcu havuzu biraz değişir.